Merhaba, bugünkü videonun konusu déjà vu. Déjà vu, Fransızca kökenli bir terim olup daha önce görülmüş anlamına gelir. İnsanların bir olay veya durumu daha önce yaşamış gibi hissetmeleri durumunu ifade eder. Bu hissiyat genellikle kısa süreli ve geçici bir deneyimdir. Örnek vermek gerekirse, bir gün bir sokakta yürüyoruz ve aniden o sokağı daha önce yürüdüğümüzü hissediyoruz. O an her şeyin tanıdık geldiğini düşünüyoruz. Ama o sokağı daha önce hiç ziyaret ettiğimizi hatırlamıyoruz. Veya bir film izlerken belirli bir sahneyi daha önce gördüğümüzü hissediyoruz. Veya uzun zamandır görmediğimiz bir arkadaşımızla buluşuyoruz ve sohbet ederken onunla daha önce bu konuları konuştuğumuzu hissediyoruz. Oysa bu ilk buluşmamız. Peki bu neden olur? Déjà vu'nun kesin nedeni bilinmemektedir. Ancak bazı teorilerde var.